Sokak kahvecisinin yanında komşusu bana kurabiye verdi arkadaşlar. Portakallı kurabiye. Bu ikincisi. <laughs> Birincisini yedim bitirdim. Benim gibi bir boğa burcu için <laughs> yemek demek her şey demek. Kış ayı olduğu için saat 6'da buralar kapanıyor arkadaşlar. Burada da bir köşk var. Sanırım burası da bir otel. Her sokağı ayrı güzel arkadaşlar. Yeşilin ne güzel bir tonumuş arkadaşlar, değil mi?